Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El babu sadisu fi mucizatihi sallallahu aleyhi ve sellem. Okuduğumuz bu beyitler yüz on tane fasıldan ibaretti. yüz altmış normalinde beyit var da biraz eklemelerle beraber bazıları yüz altmış üç, bazıları yüz yetmiş, yüz altmış yedi falan diyorlar. Genelde yüz altmış beyittir yani. Ziyadeler var birkaç tane. Ve on fasıldan ibaretti. Biz beş fasılı bitirdik. Sıra geldi altıncı fasıla. yetmiş ikinci beyti okuyacağız burada. beşinci, altıncı fasılda Efendimizin bizatihi göstermiş olduğu, hayattayken gösterdiği mucizelerden bahsediyor şiirlerde. Caet li da'vetihil eşcaru sacideten temşi ileyhi ala saqin bila kademi Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihimi. Caet geldi. Li davetihi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem davet ettiği, çağırdığı için geldi. El eşcaru ağaçlar geldiler. Ne olduğu halde? Sacideten secde edici olduğu halde ağaçlar Efendimizin yanına geldi. Temşi yürüyordu. İleyhi Efendimiz'e doğru ağaç yürüyor idi. Ala sağin kökleri üzerinde, nesiz bila kademin ayaksız kökleri üzerinde yürüyerekten Efendimizin yanına geldi ve onun önünde bu dallarını eğdi, secde etti adeta. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyüklüğünü gösteren mucizelerinden birisidir. Müseylemetül Kezzab denilen bu hain peygamberlik iddiasında bulundu. Yalancı bir kafir. Evrenesoğlu gibi, İskender Evrenosoğlu gibi kafirin tekiydi o da. Bu da kafirdi, o da kafirdi. O zaman cahiliye döneminden kalmaydı. İnsanlar peygamber diye puta tapıyorlardı. Hadi Peygamber Efendimiz vardı. Baktı peygamberin makamı mevkisi var. Peygamberlik iddiasında bulundular. Aradan bin dört yüz yıl geçti. Hala peygamberlik iddiasında bulunan vardı. Bir tane kafir geberdi gitti. Leşi yaşarken Amerika'da yaşadı. Leşini buraya gönderdiler. Burayı pisletsin diye. Türk vatandaşı çünkü. Bir önceki derste dedim ya, her şey burada. Yani vatan haini ve gavur yetiştirmekte burası çok mümbit maalesef. Alim ve padişah yetiştirmekte mümbit olduğu gibi aynı şekilde bu memleket maalesef hain ve gavur yetiştirmekte çok mümbittir. O hale getirildi burası yani. Neyse, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerini gösterdiğini duyunca dediler ki etrafındaki ona inanan kafirler, ya dediler peygamberlerin mucizesi oluyor. Senin de mucizen vardır. Bize bir mucize göster de görelim dediler. Hani imanımız artsın dediler. O da dedi ki gidin dedi şu ağaca selam söyleyin buraya gelsin dedi. Gittiler ağaca, dediler ki Müseyleme'nin sana selamı var, seni çağırıyor. Ağaç bunu çıkartmadı.
Bir daha söylediler. Aldırış etmedi. Bir daha söylediler. Baktılar ki söz dinlemiyor bu ağaç. Geri geldiler. Döndüler, dediler ki efendim selamını söyledik ama ağaç gelmedi. Adam gavur ya, kaşarlı gavur. Laf ebesi. Lafın altına kalır mı? Biz peygamberler dedi, tevazu sahibi insanlarız. O bizim ayağımıza gelmezse biz onun ayağına gideriz dedi ve kalktı gitti oraya. Gavurluk böyle bir şey işte, tamam mı? Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizesi işte. Sahabelere dedi ki Efendimiz şu ağaca benden selam söyleyin dedi. Gittiler ağaca, dediler ki Allah Resulü'nün sana selamı var. Ağaç hemen böyle yerinden, kökte bulunduğu yerden sallanarak kökünü çıkarttı. Başladı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna doğru gelmeye ve geldi, önüne geldi, dallarını aşağıya eğdi. Secde etti adeta yani. Caet geldi li davetihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin daveti için geldi. El eşcaru ağaçlar ne olduğu halde geldiler? Sacideten, secde edici olduğu halde geldi. Daha ne olduğu halde temşi ileyhi, Efendimiz'e doğru yürüyor idi. Ala sakin, sak normalinde bacak demektir. Diz taraftan aşağısına denir ama ağacın şeyi yok. Kökleri üzerine yürüyerek geldi ağaç. Bila kademin, ayağı olmaksızın kökleri üzerinde ağaç yürüyerek geldi. Gördün mü? Bu peygamber böyle olur. Mucize böyle olur. <clears throat> Evet, bir ağaç kadar olamıyoruz değil mi? Allah Resulü'nün emirleri bize geliyor da bir ağaç kadar secde edemiyoruz. Oysa ki o ağaca Allah Resulü emir vermemişti. Sadece selam göndermişti. Ağaç yerinde duramadı, geldi Efendimizin önünde secdeye kapandı. Ağaç ağaç. Biz mi aciz, o mu ağaç yani? Allah'ın emirleri geliyor, peygamberin emirleri geliyor. Hiç umursamıyoruz bile, Allah muhafaza. Es-secdetü, secde nedir? El-inhifazu. Boyun eğmek demektir secde kardeşlerim. Ve da bu da yetimmu tamam olur. Bi vad'ir ra'si alel ardı. Secde nasıl tamam olur? Alnı yere koymakla tamam olur. Ve da bu da yani secde de yetimmu tamam olur. Bi vad'ir ra'si alnı koymakla, yani başı koymakla, alel ardı yere başı koymakla ne olur? Secde tamam olmuş olur. Ve lida bundan dolayı müfesseru tefsir olundu. Bi vad'i efdalil eczai cüzlerin en üstününü koymak ile nereye? Ala erdelil eşyayı eşyanın en rezil olan yerine. Yer nedir? Herkesin ayağını bastığı, tükürdüğün, affedersin, işediğin yerdir. Yer en altıdır. Gökyüzüyle yeryüzü kıyas edilir mi hiç? Gökyüzüne dokunamıyorsun. Ne kadar mübarek değil mi? Dokunamıyorsun. Yeryüzüne işiyorsun bile, bırak dokunmayı. Üstüne basıyorsun, her türlü pisliği yapıyorsun. Gıkını çıkartmıyor. Yerle gök kıyas edilir mi hiç? Edilmez. Senin için insanın en değerli uzvu neresidir? Kafasıdır. Kafası da alnıdır. Alnını nereye koyuyorsun? Yere koyuyorsun. İşte secde budur. Allah için o eğilmeyen, başkasının karşısında eğilmeyen o başı, o boynuna eğmek, Allah'ın huzurunda eğip secdeye kapanmaktır. Kulluk göstergesi budur değil mi?
Velida bundan dolayı yüfesseru tefsir olunuyor. Bi vaz'i efdalil eczai, cüzlerin en faziletlisini koymak ile ala erdelil eşyai, eşyanın yani o yerin en rezil olan kısmına yere koyuyorsun da. Ev ya da el muradu, bundan murat nedir sevgili murat? El huzu'u vel inkiyadu veya Allah'ın huzurunda boyun eğmek, boyun kırıklığı ile, huzu ile yalvararak, boyun eğerek Allah'ın huzurunda durmaktır. Vel mana, o zaman beytin manası şu oluyor. Caet el eşcaru, ağaçlar geldi. Li ecli davetihi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem davet ettiği için geldi. Ve icabetihi, ve icabet ettiğinden dolayı geldi ağaçlar. Vakte talebihi, Efendimiz onu talep ettiği, çağırdığı zamanda ve münadatihi, ve çağırdığı vakitte, nida ettiği zamanda, ey ağaç gel bakayım dediği zamanda ağaç geldi. Hali kevniha, o ağaç olması halinde munkadeten boyun eğmiş, haşiaten ala ra'siha, haşiaten huşu edici, ala ra'siha başı üzerinde huşu edici olduğu halde dalları eğilmiş, dimdik değil ha, dalları böyle eğilmiş olarak geldiler. Ala ra'siha, evet, vakiaten ve e, vaki olucudur ve temşi, temşi yürüyor idi. İleyhi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e doğru yürüyerek geldi. Hadiaten boyun eğici, ala sakin ila kademin, ayaksız ayak kökleri üzerinde yürüyerek geldi. Boyun eğmiş bir vaziyette. Rafiaten vadiaten, rafiaten yüksek, vadiaten aşikar böyle yere koymuş bir vaziyette, dallarını, ayaklarını, her tarafını yere koymuş bir vaziyette geldi. Ağaç uzun olur ya, yukarı doğru gider. O ayakları üzerinde gelmiş olsa da dallarını aşağı eğmişti bu şekilde. Hani şimdi tam meyve zamanı, erik, kayısının olduğu zaman değil mi? Onların meyvesi olduğu vakit nasıl? Böyle dik mi duruyor? Hayır. Yaprakları çıktığı zaman dik duruyor. Meyve çoğaldıkça aşağı doğru eğiliyor değil mi? Ne kadar çok olursa aşağı doğru eğiliyor. Tevazudan. İşte o şekilde ne oldu? Geldi. Ve fil beyti enva'un min havarihil adati. Bu beytte Efendimizin mucizelerinden bir çeşit neviler vardır. El-ula birincisi fehmül hitabi, hitabı anlaması. Minen nebatatı. Bakın birincisi şudur. Nebatatın, bitkilerin bile Efendimizin hitabını anlamasıdır. Onun emrine itaat etmesidir. Efendimiz ağaca selam verdi ve gel buraya ağaç dedi. Ağaç ne yaptı? Efendimiz'e itaat etti, geldi. Anlaşıldı mı? Fehmül hitabi, hitabı anlaması minen nebatati, nebatatın, yeşilliklerin, bitkilerin Efendimiz'i anlamasıdır. Ma'a enneha, şununla beraber ki leyset min zevatil hayati, bunlar normalinde bizim gibi hayat sahibi değillerdir. Buna rağmen Efendimizin sözünü anladı ve ona itaat etti. Onun için ne diyoruz? Biz, bizler maalesef bir ağaç kadar olamadık diyoruz değil mi?
Sümme sonra meci'uha, onun gelmesi ve taaddüdül harekati ve sekenati, hareke ve sükunlarının da ne yapması? Taaddüd etmesidir. O ağaç ne oldu? Kökünü yerden çıkarttı ve sallana sallana geldi Efendimizin huzuruna. Bu şekilde. Sonra ne oldu? Sonra tekrar gitti aynı yerine durdu. Sümme sonra gasedaha ileyhi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kastetmesi o ağacın ve teva tevada'aha ledeyhi aleyhisselam, Efendimizin yanında tevazu etmesi. Sümme meşyuha ala saqin bila kademin, sümme sonra meşyuha, Efendimizin ne yapması? Yürümesidir. Ala saqin, ayağı üzerinde, bila kademin, yani kökler üzerinde ayaksız olarak yürümesidir. İmma ya ala ra'siha, ya başı üzerine yürümüştür. Burada birkaç mana vardır. Başı üzerine yürümüş, ters olarak gelmiştir, tevazu olsun diye. Ve ma'a inhifâziha, veya dallarını aşağı eğerek gelmiştir. Ve hudu'iha ve edebiha, boynunu bükmüş ve edebi, edebiyle beraber Efendimizin huzuruna gelmiştir diyor. Kâle İsamuddin. İsamuddin diyor ki el meci'u, gelmek, innema hasele min şeceratin vahidetin. Bu mucize normalinde tek bir ağaçtan meydana gelmiştir. Bir defa vaki olmuştur ama eşcar diye cemi kullanmıştır. Peki niçin? Hikmeti nedir? Evet, min şeceretin vahidetin ala ma varada fit tevarihi vel ahbari. Haberlerde ve tarihte geldiğine göre tek bir ağaçta bu meydana gelmiştir. Bir defa bunu yaşamıştır Efendimiz. Böyle bir defa böyle bir mucize gösterdi. Fecem'ul eşcari, eşcarın cemi olarak gelmesi mahmulün haml olmuştur. Alet tekrari, tekrar üzerine haml olmuştur. Yani tekrara hareketiha, bir defada değil böyle defalarca hareket ederekten Efendimizin yanına geldiği için bu şekilde söylemiştir diyor. Ma'a vücudi vahdetiha, tek başına olmasına rağmen hareketleri çok olduğu için bu şekilde cemi olarak gelmiş olabilir diyor. Ve gafele, İsamuddin gafil kaldı diyor, habersiz kaldı. Amma zekerehu sahibu şifa ve gayruhu min ehlil vefai, vefa ehlinden <clears throat> Şifa-i Şerif ve diğer kitaplarda zikredilen şeylerden İsamuddin'in haberi olmamıştır bunu söylerken diyor. Hangi hususta? Fi şemailil Mustafa aleyhi tahiyyetü ve sena, övgüler onun üzerine olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemaili hakkında ehli vefanın zikretmiş olduğu kitaplarda geçen kıssalardan demek ki İsamuddin'in haberi yoktu ki böyle bir yoruma gitti diyor. Enne Arabiyen, şu şekilde bakın bir olay vardır. Enne Arabiyen, bir Arabi se'ele en-Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ayeten, Allah Resulü'nden bir mucize istedi. Bir Arabi geldi, Allah Resulü'nden bir mucize istedi. Fakale lehu, Efendimiz buyurdu ki ona, kul litilke şecereti, git dedi şu ağaca de. Resulullah yed'uki, Allah Resulü seni çağırıyor de dedi ağaca.
Gitti. O da Allah Resulü seni çağırıyor dedi. Femalet, ağaç meyletti. Yeminaha ve şimalaha, sağına ve soluna meyletti. Böyle. Ondan sonra ve beyne yedeyha ve halfaha, arkasına ve önüne meyletti. Fakata'at uruqaha, o köklerini koparttı yerden. Köklerini koparttı. Sümme caet, sonra geldi. Tecurru uruqaha fil ardı. Yerlerde sürüklüyordu. O kökleri var ya, kökleri yerde sürüklenerekten geldi. Böyle toprakta izi çıktı. Onun geldiği yerlerin izi çıktı. Hatta ta ki vagafe, vagafet durdu. Beyne yedeyhi. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde durdu. Fakalet dedi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Ağaç konuşuyor ha. Ey Allah'ın Resulü, selam senin üzerine olsun dedi. Kâlel Arabiyyü. Arabi dedi ki fe femurha. Kâlel Arabiyye. O zaman Efendimiz Arabiye buyurdu ki femurha felterci' ila menbetiha. Ona emret. Al-Arabi dedi Efendimiz'e. Kâlel Arabiyyü. Arabi dedi Efendimiz'e. Femurha ya Resulallah diyor yani. Ey Allah'ın Resulü, bu ağacı emret. Felterci' ila menbetiha. Bittiği yere tekrar dönsün dedi. Fe emaraha. Efendimiz emretti o ağaca. Feracaat. O da döndü. Fedellet. Bu da delalet ediyor. Delalet ediyor. Uruguha fi menbetiha festevet fihi. O geldiği yerdeki şeylere delalet ediyordu. Oraya gidince tekrar eski haline döndü. Sanki hiç yerinden çıkmamış gibi oldu diyor. Ve reva Müslimun an Cabir'in fi hadisihi. İmam Müslim de Cabir'den naklediyor. Fi hadisihi et-tavili ahirel kitabı. Kitabın sonundaki uzun bir hadis-i şeriften kısa bir bölüm almış burada. Diyor ki Zehebe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü gitti yakdi hacetehu, ihtiyacını görmek için. Yani Allah Resulü kazayı hacet için, hela ihtiyacını, abdest ihtiyacını görmek için bir sahraya gitti. Yolda yürürken sıkıştı ve bir yere gitti. Fenazara baktı etrafa, felem ara şeyen, bir şey göremedi. Etrafa baktı ama hani arkasında duracak bir ağaç, bir odun, bir işte e, kayamaya göremedi. Şöyle araziden de gezer kaya değil mi? Göremedi. Fenazara felem yara şeyen, baktı bir şey göremedi. Yestetiru bihi, onunla gizlenecek böyle. Feyda bir de baktı ki bir şecereteyni, iki tane böyle ağaç. Bişadı il vadi, vadinin kenarında bir iki tane ağaç var. İki ağaç gözüküyor uzak bir yerde. Fendalaka ila ahadihima, ikisinden birisine gitti. Fe ahade ba'dan min agsaniha, onun dallarından birkaç parça aldı ve onları yani üzerine kendisini kapatmak için abdestini görürken min agsaniha dallardan ve gâle dedi in gâdi ma'i bi iznillahi, İnkadi ma'i biiznillah, aşağı oturdu ya. Ağaca dedi ki benimle beraber Allah'ın izniyle siz de aşağıya eğilin dedi. Beni kapatın diye yani. Tamam mı? İnkadi ma'i biiznillah. Allah'ın izniyle benimle beraber siz de eğilin dedi. Hatta idâ kâne bil mensafi. Ta ki mansaf yani yarıya kadar eğildiler. Yarıya kadar eğildiler. Efendimiz'i kapatacak şekilde ağaçlar eğildi. Mimma beynehuma aralarındaki şeyi, mesafeyi. Fakale şöyle dedi. İlte ima aleyye biiznillahi teala. Kapatın arayı dedi tamamen. İlte ima aleyye biiznillah. Orayı da kapatın dedi. Felte ameta, ikisi de orayı da kapattılar. Sümme sonra Efendimiz ihtiyacını gördü. Ba'de inkıdâi hacetihi, ihtiyacını bitirdikten sonra ağaçlar birbirlerine geldi adeta kapattılar. Efendimiz gözükmüyor. Sonra Efendimiz geldiğini görünce iftaraka ayrıldılar. Fakamet küllü vahidetin minhuma ala sakin. Her biri o şeyler üzerinde tekrar dikildiler. O kökler üzerinde. Bunlar nedir? Mucizelerdir. Bu nerede geçiyor? Müslim'de geçiyor. Demek ki bir tane olmamış. Birden çok olmuş. Dolayısıyla İsamuddin'in yapmış olduğu iki satırlık yorumu yanlış oldu diyor. Eşcar demesi bir tane olduğundan değil, birçok olduğundan dolayıdır diyor. Tamam mı? Evet. Kennema sadarat. Bakayım buraya. Beyt uzun mu? Okuyalım mı? Beş satırlık bir ibare var. Kennema sanki sadarat çizdi. Ağaçtan bahsediyor yine. Sadarat çizdi. Sadran çizmekle çizdi. Ağaç şimdi bulunduğu yerden Efendimizin yanına gelince gelirken ne yaptı? E, sürükleyerek geldiğinden dolayı köklerini orada bir yol çizdi. Tamam mı? Asfaltta bile giderken ağacı götürdüğün zaman da orada bir beyaz çizgi oluşuyor değil mi? Kendema sanki sadarat çizdi ağaç, o ağaçlar sadarat çizmekle çizdi. Lima ketebet onu yazdığı için. Tamam mı? Ne furu'uha onun dalları. Neden? Min bedi'il hatti güzel bir yazıyla çizdi adeta. Fil lakami yolun ortasında. Lakam yolun ortası manasındadır. O yolun ortasında gidince ne yaptı? Çizdi. Kapat rahatsız ediyorsa. E, fil lakami yolun ortasında oradan güzel bir çizgi çizdi böyle dümdüz. Hoş bir görüntü oldu oraya. Mucize çıktı ya. Ma fi ma ma lafzı neredeki? Fi keennema. Keennema'daki ma lafzı bir ve satru ha estağfurullah kâfetül ma ma'yı kâfedir. Keennema'daki ma ma'yı kâfedir. <coughs> Hurfu müşebbe bil fiile ma dahil olduğu zaman ne oluyordu? Amel iptal ediyordu değil mi? Ma-i kâfedir diyor. İnne, inne ma olunca ne oluyor? İsim nasıl failini ref etmekten iptal oluyordu. Mübteda ve haber oluyordu. Aslında dönüyorlardı. Buradaki ma ma-i kâfedir Harun Efendi. Yani keennenin ismi ve haberi değil ondan sonra gelen cümleler. Ve e, bu ma-i kâfe dahil olup da onun amel iptal edince fiillere dahil olması da caiz oluyordu. İzhar'da bunları görmüştünüz hatırlarsanız. Sadarat fiili mazide evveli onun için dahil oldu burada.
Keennema kelimesi ma fi keennema, keennema'daki ma ma kâffetun, ma ma kâffedir. Ve satru, satır nedir peki? El kitabetu yazmak demektir. Ve lamu fi lima, lima'daki lam harfi cer var ya, bimanel vakti, vakit manasındadır. Lima der yani vakte ketebet demektir, yazdığı vakitte. Ve satru, satır nedir peki? Es-sıf Es-saffu mineşşey'i, bir şeyin orta, yarısı demektir. Saf, ortası, satır. Vel furu'u, furu' nedir? El agsanu, dallar demektir arkadaşlar. Furu'a derken dalları kastediyor yani. Vel bedi'u, bedi' ise nedir? El garibul acibu, acayip, garip yapılan demektir. Fa'ilun bimanel mef'ulü, şey de bu kelimenin kendisi de yani bedi' kelimesi fa'il vezninde bimanel mef'uldur. Mef'ul manasındadır. Vel izafetu min izafeti sıfati ilel mevsufi, buradaki izafet sıfatın mevsufuna izafeti kabilindendir. Ve min, min ise e, beyanun lima, ma'yı beyan ediyor. Neredeki min arkadaşlar? Min harfi ceri. Min bedi'i derken oradaki min harfi ceri min mini beyaniyedir. El mevsuletu ma min beyani lima el mevsuleti. İsmi mevsul olan ma'yı beyan etmek için gelmiştir. Vel aidu, her ismi mevsulde bir zamir lazımdır. Biliyorsunuz ait ise zamir ise mahzufun hasfolunmuştur. Ey yani ketebet hu takdirindedir. Ketebet hu ketben yani. Tamam mı? Furu'aha diye geçiyor. Vel lakam bi fethateyni vasadu tariq, yolun ortası demektir lakam. Vakile denilmiştir ki el levhu, buradaki maksat levhadır. Vasattan maksat. Vakile denilmiştir ki el evla, el ula olması lazımdı. El evla rivayetün ve dirayetün. El evla evla olan rivayeten ve dirayeten, rivayet ve dirayet bakımından evla olan bil lakami şeklinde okunmasıdır. Vel ba'u bimana fi, buradaki ba harfi ceri de vel lakami geçti de bizde ama normalinde bil lakami olmalıydı diyor. Oradaki ba harfi ceri de fi manasında olmalıydı diyor.
Fillaka.
Bimana fi.
Belki de fillaka mı geliyor?
Fil lakam gelmiş. Ha, evet. Yanlış olmuş o zaman. Bil lakami vel ba'u bimana fi, fi manasındadır. Zarfiyet manasındadır diyor o zaman. Vel lakam, lakam kelimesi nedir? Taklibul kalemi, kalemin taklip, çevrilmiş halidir. Aslında kalem demektir ha. Şey dediğine bakmayın. Lakam, kalem. Lam ile kafın yeri değişmiş. Ne olmuş? E, kalem olmaktan sonra lakam olmaya intikal etmiş. Onun için kalem manası verdik oraya, değil mi? Taklibul kalemi, kalemin çevrilmiş halidir. Ellezî huve edatül kitabeti. Kalem nedir arkadaşlar? Kalem nedir? Yazma aletidir ya. Edatül kitabeti ne demek? Yazma aleti yani. Fefihi burada vardır nev'u garabetin, bir nevi gariplik vardır. Ve hiye bu da minel muhassinatil bedi'iyyeti. Bedi'i muhassinat, güzelleştirici olan şeylerdendir.
Ve hasılül mana, beytin manası şu oluyor. Ennehu şebbeha, ennehu şan, Musannif burada İmam Busiri Hazretleri şebbeha benzetti, âthâra agsanil eşcari, ağaçların dallarının izlerini, asar iz manasında ağaçların dallarının izlerini benzetti. Fil ardı yerdeki el müfideti fayda verme hususunda yerdeki dallarını ne yaptı? Benzetti. Neye? Lil mu'tebiri bil hatti dali alel lafzil müfidi lil manel mütedeb lil mana lil mütedebbir. Neye benzetti? Lil mu'tebiri kim için? Lil mu'tebiri itibar eden kimse için benzetti. Neye? Bil hatti hatta. Eddali hat yazmak. Eddali delalet edici. Ne üzerine? Alel lafzi el müfid. Lil mana lil maani. Manalar için fayda sağlayan lafzın o mana üzerine delalet etmesine benzetti. Şurada ne var? Mesela bakın. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ yazıyor. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik yazısı var. Bu yazıdır, hattır. Bunun delalet ettiği biraz önce verdiğim manasıdır. Lafız manaya delalet ettiği gibi nasıl güzel bir şekilde delalet ediyor ise oradaki çizgiler de ne yapıyor? O ağaca delalet ediyor.
Hmm.
Tamam mı? Bunu söyledi yani burada Musannif bunu anlatmaya çalıştı diyor. Bil hatti eddali alel lafzi el müfidi lil maani, manaları ifade eden lafzın üzerine delalet etmesi gibidir oradaki hat. Kim için tabi bunlar? Lil mütedebbiri ibret alan, düşünen kimseler içindir ha. Odunlar için, öküzler için burada bir şey yok yani. Evet, burada kalalım. Misal gamameti de kalmış olalım inşallah. yetmiş dördüncü beyt.